Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte komşu çaydanlık oynayacağız. Oyuna başla diyelim.
Şimdi sen aklından bir ben ne oldu? yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Tamam.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam.
Tamam. Hem. Sığar mı bu şey? Hayır, sığmaz. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Evet. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi? Evet. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şey? Hayır. Bu şeyin genellikle kapı var mıdır? Yok. Emin değilim diyeyim. Bu genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Evet. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Evet. Tatlı bir şey mi bu? Evet. Mahalle marketinden ya da manavdan satın alınacak bir şey mi? Emin değilim. Tarlaya da ağaçta mı yetişilir? Evet. Suyla yıkanır mı? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bildi. <laughs>
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şimdi bir oyuna daha var mısın?
Varım.
Şimdi sen aklından...
Hmm. Eh.
Vallahi senin kafada bir enteresan.
Ee, içilebilen bir şey. Hayır. İnsanı kolayca havaya kaldırabilecek bir şey mi? Evet. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Emin değilim. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak mı ya, ya da sıkı kırıl
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım.
kırılmadan katlanabilir bu şey mi? En büyük olarak mik mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey? Hayır. Bu ortalama ortalama bu, bu bir ortalama ay ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey?
Galiba.
Emin değilim. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi? Evet. Genellikle dört kişi mi var? Giyebilir miyim bu şeyi ya da vücuda takabilir miyim? Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Emin değilim. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Hayır. Sonrasında onlardan şey mi? Emin değilim. Ortalama bir banyo ya da tuvalette bunda. Hayır tabii. Hiçbir elektrik ile çalışır mı?
Kırmadan ya da kesmeden. Arasına sokulabilir mi? Emin değilim. Şeyin deliği var mıdır? Hayır. Bu genellikle beyaz renkli midir bu şey? Hayır. Ucu var mı bu şeyin? Emin değilim. Hareket. Bu şey? Hayır. Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey? Emin değilim. Daha çok kadınlar kullanır mı bu şeyi? Hayır. Parçası var mı bu şeyin? Emin değilim. Hediye olarak verebileceğim bir şey mi bu? Evet. Şöyle oyun oynayabilir miyiz? Evet. Suyla yıkanır mı? Hayır. Bir şeyin genellikle kapağı var mıdır? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bakalım doğru bilmiş miyim?
Çiçek. Bilemedim. O. Yumcak.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Ben anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Hehe.
Şimdi sen aklından bir şey.
Ne tutayım arkadaşlar? Bir.
Sen düşün düşün. Otur, otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Ee, dur düşünüyorum daha. Kelime bulmadım. Ee, buldum. Ben gerekir mi? Evet. Ortalama bir mutfakta, mutfakta bulunabilir mi? Hayır. Cebinde taşıyabilir misin bu şey? Evet. Kırmadan katlanabilir mi bir şey? Hayır. Genellikle metalden mi yapılır? Emin değilim. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Arkadaşlar siz de şey yapın. Çünkü genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Genellikle beyaz renkli midir bir şey? Emin değilim. Evet. Kutudan daha mı küçük? Hayır. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Bazılarının kılıfı var.
Sen düşün düşün. Otur, otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Ee, emin değilim. Dışarı çıkarken yapılmış herhangi bir şey açılmazdı. Ay biliyor. Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bildi ya. Bildi.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna ak- Şimdi sen
Get Simply Draw. Start drawing for the holidays.
I learned how to draw this super cool panda with.
Basacağın zaman beni basın. Bastı mı? Ha, basmadım da.
Ee, bulut.
Hayır. Hepsini
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum. Doğru bilmiş miyim?
Ne? Hayır. Bilemedin. Bulut.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
İşte akinatör da yüklemiştim.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Tamam akinatör. Hem sonra bir karakterin kızını Gamze Karta'yı soruyorum. Evet. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin bir ünlü şarkısı var mı? Evet. Karakterin bir gruptan mı? Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Var. Karakterin erkek çocuğu var mı? Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin bir dizide oynuyor mu? Bilmiyorum. Karakterin bir dizide oynadı mı? Hayır. Karakterin bir kızı var mı? Evet. Birisinin Dünya Kupası'nda oynadım. Hayır. Bilmiyorum. Oynadım. Bilmiyorum. Hintli mi? Hayır. Evli çocuk, evli ve çocuklu mu? Evet. Karakterin Sihirli Annem dizisinden mi? Ah, ben de şu an Sihirli Annem izliyorum. Evet ama büyük hallerin, büyük hallerinden değil de sinemasından. Evet. Karakterin dizi oyuncusu mu? Hayır. Karakterin gerçek bir dizide mi oynuyor? Hayır. Karakterin eski karakterin eskiden bir dizide oynadı mı? Hayır. Karakterin sarı rengini sever mi? Evet. Oh. Bildi. Bildi. Ay ay. Bir şey bastım. Neyse bay bay arkadaşlar, çok oldu. Bay bay.